E K P S sınav sonuçlarına iki gün kala on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Türkiye'nin alanında en yetkin kurumu E K P S deyince akla gelen ilk kurum Koca Kafa markası, Koca Kafa Uzaktan Eğitim ve e, o markanın tanıtım yüzü olan Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. Tarih on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki. Birçok arkadaşa göre E K P S iki bin yirmi iki sınav sonuçları bugün açıklanacak şeklinde ifadeler vardı. Ben ise arkadaşlar bu sonuçlar normal zamanında açıklanır dedim. Şu ana kadar da ben haklı gibi gözüküyorum. Fark etmez sonuçta. Sonuçta sizlerle bir şeyler paylaşmaya, telefonuma WhatsApp'tan, telefondan gelen, mesajından gelen onlarca, yüzlerce mesajla beraber sizlerin heyecanla, sizlerin düşüncelerine ortak olmak ve yanınızda olmak. Tek mantığımız şu anda bu arkadaşlar. Bakıldığı zaman bugün biraz daha değişik, biraz daha farklı bir formatta yayın yapalım. Ee, biliyorsunuz bu tip sınav sonuçlarını Ö S Y M açıklıyor. Ö S Y M açıkladığı zaman da işte öyle kurallar, e, törenler yapılmıyor. Ö S Y M Başkanı genelde saat dokuz, dokuz buçuk gibi veya öğleden sonra bir basın açıklaması yapıp işte iki bin yirmi iki E K P S sınavına şu kadar lisans, şu kadar ön lisans, şu kadar lise başvurmuş, şu kadar kişinin sınavı başarılı olmuştur, sınav sonuçları erişime açılmıştır şeklinde bir açıklama yapıyor. Sonra da insanlar ilk on dakikada herkes hurra. Gerçi sınava doksan bin kişi girdiğine göre bu sayılar Ö S Y M için çerez oyuncağı gibi bir şeyler. Yani çerez iki milyon, üç milyon insanların girdiğine sistem tıkanıyor. İnsanlar sonuçlarına girip bakıyorlar. Yarın değil öbürsü gün büyük olasılıkla, çünkü yarın on dokuz Mayıs. Bu vesileyle Cumhuriyetimizi kuran, Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş modern Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, başta Mustafa Kemal Atatürk, devleti kuran, sistemi kuran, E, şu anda ezanlarımız özgürce okunuyorsa, dinimizi özgürce kullanabiliyorsak, başta Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarının tamamını Allah rahmet eylesin. Biz minnettarız. İyi ki bu ataların torunları olmuşuz. Ne mutlu bize. Allah hepsini nur içinde Peygamber Efendimiz'e komşu olarak yatmalarına nasip eylesin. Evet. Bakıldığı zaman bugün sizlerle beraber şunu yapalım. Şu andan itibaren oturup ince detaylar, ince detaylar, Cuma'dan sonra çok çok ince detaylar, çok ayrıntılı şeyler anlatacağız. Bugün şunu yapalım. iki bin yirmi iki E K P S S sınavına giren arkadaşlar ve bu videoyu izleyen tüm E K P S S sınavına giren arkadaşlar artık bin kişi izler, iki bin kişi izler, üç bin kişi izler. Ben her zaman şunu söylüyorum. Faydalı olacağımız yüz kişi de izlese o on bin, yirmi bin boş izleyen insanlardan daha bizim için önemlidir. Çünkü insanlara faydalı olmuşuzdur. Ee, sınava giren arkadaşlar şu andan itibaren gerek buradaki yorumlara gerekse videonun altındaki yorumlara tahmini olarak kaç puan bekliyorlar? Ama bu sefer siz tahmin edeceksiniz. Hani siz bana diyorsunuz ya hocam puanımı tahmin edin. Ben kenara çekiliyorum. Tahmini olarak ben adını soyadınızı yazarsınız yazmazsınız bilmiyorum. Eğitim seviyenizi, yani sınavdan hangi eğitim seviyesinde girdiniz? Lisans mezunuyum. Lisans mezunuyum. Beklediğim puan yetmiş üç. Beklediğim sıralama dört bin altı yüz seksen dört. Zor mu? Bilmiyorum. Çünkü hep soru olanı siz bana soruyorsunuz. Bu sefer ben sizle paylaşıyorum. Eğitim durumunuzu buraya yazın. Eğitim durumunuzu, puanınızı ve tahmini sıralamanızı yazın. Ne olacak? Cuma günü hayırlısıyla sonuçlar açıklandığında sizin vermiş olduğunuz puanla almış olduğunuz orijinal puan şöyle mi, şöyle mi, şöyle mi? Hem siz kendinizi tartmış olursunuz. Ha bu arada çaktırmadan yorum yapmak istiyorum. Yorum yapmayacağım. Yani yazmış olduğunuz şeylere yorum yazmayacağım.
Yorum yazmayacağım. Bakalım evdeki çarşı pazarla pazardaki çarşı pazar birbirine uyuyor mu uymuyor mu? Bu konuda bir çalışma yapalım. Bir on on beş dakika canlı yayını sürdürelim. Arkadaşlar yazsın. Ben buradan sadece okuyacağım. Şu puan gelir, bu puan gelir şeklinde yorum yapmayacağım arkadaşlar. Bunu yapacak kişiler sizlersiniz. Gerçekten yapabileceğiniz, alabileceğiniz, bakın gönlünüzdeki puan değil. Herkesin gönlünde aslan yatarmış. Gönlünüzdeki puandan ziyade yaptığınız puan ve sıralamayla ilgili buraya eğitim durumunuzu, puanınızı yazarsanız sınavdan sonraki süreçte de tekrar buna benzer bir yayın açacağım. O zaman soracağım. Mevlüt, lisanstan kaç puan aldın? Sıralaman kaç? Büşra, orta öğretimden kaç puan aldın? Sıralaman kaç? Ya bak Fatma, diyorsun ki sıralamayı nasıl tahmin edelim biz? Siz bana şu ana kadar on binlere yakın öyle e, sorular sordunuz ki cevabı bilinmeyen onlarca, yüzlerce, binlerce soru sordunuz. Burada sizin anlattıklarınız sadece sizi bağlıyor. Bakın sizden ben herhangi bir şekilde bilgi istemiyorum. Sizden alıp başka bir yere şey yapmak istemiyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Empati. Bazen bana o kadar farklı sorular soruluyor ki sanki ben ayaklı kütüphaneyim. Ha yine de elimden geldiği kadar herkese faydalı olmaya çalışıyorum. Evet, bakıyorum. Ve tek tek okuyacağım. Şu anda sayfada kırk kişi gözüküyor. Lütfen sınava giren, tabii anne babalar değil. Bizi sınava girip özleyen, şey, e, sınavda kendisi giren arkadaşlar. Orta öğretim Şerife Kartel veya Yunus'tan başlayalım. Yunus, ön lisans mezunuyum, yetmiş beş puan, iki bininci sıra. Şerife, orta öğretim genel görme işitme seksen beş puan ama sıralama tahminim yok. İlk kez girdim. Kenzo Yıldırım, hocam sıralamalar düşecek bence. Orta öğretimde sınav aşırı zordu. seksen beş seksen dört alan bu yıl ilk iki bin içinde olur. Recep, hocam Ö S Y M sağlık durumu ve engel durumu yazan yere tıkladım. Sağlık engel durumu bulunmamaktadır diyor. Benim rapor var. Bu problem olur mu? Bakın al bir soru. Uzaylı bir soru. Recep, seni adam zaten engelli olarak sınava almış. Niye sorun olsun?
Orta öğretim doksan iki, sıralama üç yüz. Burak. Diana Sıla seksen dokuz virgül seksen yedi virgül dokuz orta öğretim genelden girdim. Sıralamayı tahmin edemedim. seksen yedi virgül dokuzu tahmin etmişsin ama güzel. Atilla ön lisans seksen bir bekliyorum. Sıralama tahmin zor. Niye siz peki zor soruları bana hep soruyorsunuz? He? Zihinsel seksen yedi bekliyorum hocam. Ertuğrul. Emre. Hocam kırk yedi netim var. Orta öğretim kaç puan alırım tahmini? Emre o tahmini sen yapacaksın. Bundan sonra ben yapmayacağım. Eda. Alper. Lise mezunuyum. Yanlışlarım doğruyu götürünce otuz beş netim kalıyor. İnternetten baktım seksen altı küsür geliyor. Siz ne dersiniz? Diploma puanım. Arkadaşlar burada diploma puanının filan önemi yok. E K P S puanı hesaplamasında diploma puanının önemi yok. otuz beş net lise için internette bakmışsın. Bir şey diyemem. Eda Erdemir. Hocam ben sınava orta öğretimden girdim. yetmiş beş seksen bekliyorum. yetmiş beş ile seksen arasında çok puan var. Sınavım güzel geçti. İnşallah sonucu güzel gelir. Ertuğrul. Orta öğretim. Neredesin Ertuğrul? Kaçtın yukarılara bir yere. Orta öğretim zihinsel seksen yedi bekliyorum hocam. Recep. Orta öğretim elli dört elli üç netim var. Kaç gelir kaç puan gelir bilmiyorum. Herkes yüzde yüksek yazmış. Biraz korkuyorum. Eğer o netler varsa çok güzel netler. Rasim. Orta öğretim genel görme işitme iki virgül doksan iki doksan puan. Sıralamaya bir şey diyemeyeceğim. seksen dokuz doksan bir de olabilir. Belki ama ortalama doksan. Evet. Yani en basit olarak bakın güzel bir soruyla sizleri kendi yerime koydum. Benden o kadar farklı şeyler istiyorsunuz ki. Kendi duymak istediklerinizi bana söyletmeye çalışıyorsunuz. E o zaman ben de diyorum ki kendi duymak istediklerinizi kendiniz söyleyin. İnsanın en güzel yargıcı, hakimi kendisidir. Yaptıysanız, yaptıysanız eğer Recep gibi hocam elli üç elli dört net yaptım dersiniz. Yapmadıysanız da evet. Şimdi herkesi sırayla okuyamıyorum. Seyfullah sence kırk iki net ne getirir? Evet hocam elli bir ile atandım. Lisans din kültür üçüncü sıralamam. Öğretmenlikte mi atandın elli bir ile? Hayır, uğurlu olsun. Bazı branşlar çok çok şanslı. Alım sayıları çok fazla. Alım sayıları fazla olduğu için de branşlar her zaman şanslı oluyor.
Cihan Temel, orta öğretimden yetmiş sıfır üç bekliyorum. Sıralama beş bin dört yüz doksan dokuz. Cihan sen herhalde ilahiyatçı, İmam Hatip'tin. Ha, geçen ifademde ben İmam Hatiplere, hafızlara herhangi bir şekilde niye atanıyorsunuz filan demedim. Ben her zaman şunu söylüyorum. Devlet tüm vatandaşlarına ayrım gözetmeden eşit mesafede olması gerekir. Bu sınavı Diyanet İşleri Başkanlığı açmıyor. Bu sınavı Devlet Personel Müdürlüğü açıyor. Yani devletin tüm kadroları açıyor. Siz her alımda her üç kontenjandan birini, bir nokta ikisini, bir buçuğunu İmam Hatip veya ilahiyat kadrolarına verirseniz, ben yanlışın burada olduğunu söylüyorum. Alın, hafız da alın ama öbür tarafta işe ihtiyacı olan insanları da alın. Ben her zaman bunu söylüyorum. Haydi bakalım Fatma. Hocam benim hesaplamaya göre doksan iki civarı puan alıyorum. Standart sapmaya göre bu puan yaklaşık kaç düşebilir veya çıkabilir? Mikail, din kültürü çok almıyorlar. Yanlışınız var. yetmiş yedi ile kapattı. Vallahi yazana ben inanıyorum. Ben orada yazana inanıyorum. Mikail, din kültürü öğretmenliği düşüktür yalnız. Tercih yapmak için on sekiz yaşından düşük, yaşın küçükse devlet memuru olabiliyorsun anne baba şeyiyle beraber. Yalnız tercih yapabilmek için öncelikli ne? Hangi sınavda, hangi eğitim seviyesinden sınava girdiyseniz mezun olacaksınız. Ön lisans seksen iki nasıl? Muhammed sence nasıl? Diana, hocam üç siteden baktım. seksen sekize ramak var. Mamoş, onu kendine soracağım. Teşekkür ettim Fatma Hanım. Mükemmelliyet sizin kendi mükemmelliyetiniz. Hayır, biraz şaka, birazcık şeyler. Çok fazla böyle sayısal, keskin laflarla konuşmak yerine daha anlaşılabilir, daha net, daha güzel şeyler. Fizik öğretmenliği varsa fizikten atama şansın daha yüksek. Mamoş bana göre doksan.
Sen neredesin tam şimdi?
Ön lisans kırk üç net. Puan seksen beş seksen yedi, sıralama yedi yüz elli bekliyorum. Hocam sizce orta öğretimde sıralama ilk kaçta olanlar atanır? Önceki videoları inceleyin arkadaşlar. Orada bir sürü şey ifade ettim.
Oraya, oraya
Vallahi bilmiyorum. Hesapladığınız gibi gelecek mi gelmeyecek mi?
Sinan burada fark etmez.
Muhammed elli dört buçuk netim varsa güzel bir net inşallah gelir.
Ön lisans seksen iki puan geliyor. Atama şansım var mı? Valla bana göre ben yorum yapmıyorum. Bir sürü kişinin şu anda yetmiş beş puan lisans sıralama kaç olur tahminden. Tahminleri siz vereceksiniz. Bugün ben beynimi yormak istemiyorum. Sadece aracıyım. İnşallah tekrar söylüyorum güzel arkadaşlarım. Hak eden her arkadaş, gerçekten ihtiyacı olan ama çalışan, ama emek veren her arkadaş bir kamu kurumuna atanır. Ne oldu Mamoş? Sen bir kendi puanını hesaplayamıyorsun. Bana binlerce insan soru soruyor. Binlerce insan. Birazcık işte düşünün. Ya devlette sözleşmeli memur olmak, düz memur olmak, normal memur olmak hiç arada fark yok arkadaşlar. Hamza Çelik, lisans Türkçe öğretmeni yetmiş dört puan beş bin dört yüzüncü tahminen. Enes Küçük, hocam yetmiş üç yetmiş beş arası atanma ihtimalim var mı ön lisans? Fatma, bugün üç tane şey paylaşmış Ö S Y M, her birinde heyecanla baktım ama yine yok. Dilay, ön lisans seksen nasıl sizce hocam? Fatih Öğmen, merhaba hocam, yirmi bir net sıralama ne kadar, coğrafya atanır mıyım? İbrahim, yırtarsan coğrafyadan yırtarsın, aksi halde işin zor. Pardon, Fatih Öğmen. İbrahim, hocam benim adım İbrahim, zihinselden girdim. Orta öğretim puanım doksan doksan iki, sıralama ise dokuz civarı, atama gelir mi? O puanlara İbrahim daha düşük sıralamalar gelir. Yo, bir de düşün Fatma, senin gibi üç tane öğrencin olsa, üç tane Fatma olsa Gazi Hoca kafayı yer. Hocam merhaba, benim bu sene üç senem, sıkıldım, inşallah bu sene kazanırım. Zihinsel orta öğretim lise kaç puan alsam tercih ve atanırım. Kulberoş, onu sen söyleyeceksin. Arkadaşlar Cuma gününden evvel açıklama yapılmaz. Yarın on dokuz Mayıs resmi tatil. Zor. Enes, ne sordun ki o kadar çok soru var ki? Önceki yıllara göre Muhammed bu sene daha iyi alım olması gerekir.
Maşallah zihinseller akıyor yine. Alper, sıralamayı nasıl tahmin edeceğiz hocam? Puana göre yaklaşık bir tahminde bulunacağınız. Tercih açıldığında bir on beş gün falan süre veriliyor Rasim. Hocam benim iki bin yirmi puanım altmış beş, sıralamam iki yüz yirmi, lise hemşirelik benimkisi. Bak orada senin yanlışın ne biliyor musun? Hemşireler içerisinde iki yüz yirmicisin. Hemşire almazlarsa genel sıralamada otuz beş bininci, on yedi bininci, otuz binincisin. Serdar, ona dikkat et. Cuma Ali, inşallah hepimiz atanırsınız. Hepiniz. Cuma Ali herhalde e, anne baba. Umarım. Hocam geçen sene kırk altı net yaptım. Standart normalde puan seksen sekiz civarı olması gerekiyordu. Standart sapmadan dolayı düşmüş. Bu sene tam tersi olur. Vallahi aslında siz her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Sadece duymak istediklerinizi başkalarına soruyorsunuz. yetmiş üç yetmiş beş puan atanma ihtimali var mı? Enes, İbrahim. doksan doksan iki puanla sıralama düşük mü gelir? Hayır. Yani zihinselden bakın arkadaşlar, şu yorum yapmayın. Bu sayfada benim zihinsel engelli sınava giren otuza yakın arkadaşım var. Ve onların büyük bir kısmı elli iki elli üç net. Ki orada altmışta altmış çıkacak arkadaşlarımız da var. O yüzden yorum yaparken başkalarını incitmeyin. Seyfullah, onlar her sene yakalanıyor ama her sene de sahte belge düzenleyen insanlar yollarına devam ediyor. Serdar, bilemem. Mamoş lisans çok zordu. iki puan fazla gelir diyor. Evet. Vallahi şimdi ben şunu söylüyorum. Bakın arkadaşlar, işin şaka tarafı, bizler iki bin yirmi dört E K P S için yirmi altı Eylül'de online eğitimlerimize başlayacağız. yirmi altı Eylül dediğim tarih iki bin yirmi dört Nisan sınavına on sekiz ay önceden hazırlanma. E, müsaade edin de biz on sekiz aylık bir hazırlık yapıp sıfır aldığımız öğrenciyi elli üç elli dört nete, bu ister zihinsel olsun, ister lise olsun, ister ön lisans olsun, ister lisans olsun getirelim. Ben her zaman bunu söylüyorum. Önce bizim öğrencilerimiz bu sınavı kazanacak, sonra dışarıdaki öğrenciler. Bizim öğrencilerden yer kaldığı sürece dışarıdaki öğrenciler bu işi kazanacak. Ha bu da her zaman ego mego değil. Sayısal verilerle ispatlanmış bir durum.
Cep telefonları beş yüz otuz, şu andaki Kocakafa nokta org uzaktan eğitim sayfamızı kapattık. Yeniden düzenliyoruz. Yaklaşık bir buçuk ay, iki ay içerisinde sayfamızı tekrar açacağız. Kocakafa e-eğitim beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekizden her zaman bizi bulabilirsiniz. Hocam bu kadar empati yeter, hadi özümüze dönelim. Hayır hayır, kafayı yiyin. Ben kaç puan alacağım, sıralamam ne olacak? Arapça yazısı ne alaka? Mülteciler burayı da buldu. <laughs> Kim Arapça yazmış anlamadım ki. Muhammed. Hocam ön lisans sizce bilgisayar programcılığı kaç bine girsem atanırım? Mevlüt Şen. Tamamdır hocam. Bana ulaşmak isteyen herkes internette Kocakafa Gazi Hoca veya Gazi Dağ olarak girdiği zaman benim cep telefonumu görebilirler. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz. Telefondan değil tabletten yapıyorum canlı yayını. Tablet. Bırak. Kenzo, kusura bakmayın, gerçek zihinsel engelli elli netleri yapamaz. İmkansız bir şey. Özel eğitim okullarında çalışıyoruz. Biliyoruz bunların derin araştırmasını. Kenzo Yıldırım. Arkadaş, sınav sonuçları açıklansın. Ben sana en az on tane arkadaşın T C'sini sileceğim. elli iki elli üç net yapan öğrencinin sınav sonucunu atacağım. Eğitim önemli. O yüzden kusura bakmayın. Hiç merak etme Mamoş. Kimse bizi azınlık durumuna düşüremez. Bu kanal eğitimle ilgili. Hocam sizin üzerinize hoca tanımam, teşekkür ederim. Teşekkürleri borç bilirim. Eyvallah. Ön lisansta Türkçe belirleyici olur. Normal K P S S'den daha zordu. Fatma Özdemir. Hocam ön lisans zihinsel engelli sınavda kaç kişi girdi? Ön lisans zihinsele yaklaşık dokuz yüz civarında bir arkadaş girdiğini tahmin ediyorum. Kenzo boş yapıyorsun demiş Recep. Enes hocam lütfen cevap verir misiniz? Seyfullah inşallah Diyanet olmaz zihinsel. Cihan Temel hocam sınav zor diyor. Herkesin puanı seksen, maaş doksan maşallah. Bilgisayar işletmeli sertifikası tercihde ne kadar etkili orta öğretimde? Vallahi o kadar etkili değil Rasim. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izleyen herkes videonun sonuna kaç puan alacak Kenzo zaten elli kişi, yüz kişi, bin kişi doksan üstü alsa, bakın sizin anlamadığınız mantık ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tip sınavlar sıralama sınavlarıdır. Bu tip sınavlarda ortalama önemlidir. Bu tip sınavlara girdiğinizde herkes soruları çok çok basit yapıp elli beş tane net yaparsa ortalama elli beş olur. Bu şu anlama gelir. Senin elli beş tane netin öbür tarafta zor olan bir sınavda on beş nete karşılık gelen bir çan eğrisiyle yer değiştirir. Ben tekrar tekrar söylüyorum. Bu kanalda puanların yüksek olmasının temel nedenlerinden birisi içeride dört yüz dört yüz elliye yakın bizim uzaktan eğitim öğrencimiz var. Bizim e, yüz yüze eğitim öğrencimiz var. Yaklaşık altı yüz civarında bizden kitap almış, konu anlatım, soru bankaları, deneme sınavları almış. Yani bu sınava hazırlanabilecekleri en doğru yerde hazırlanmış insanlar var. Yoksa dışarıdaki kitlenin öyle elli, elli beş, altmışlı netlere ulaşması çok çok zor. Vardır, bir elin parmağı kadardır. Siz bunu göremiyorsunuz. Veya görmek istemiyorsunuz. Fatma neyi ben anlatayım sen dinleyeceksin ya. Aç eski videoları izle. Evet. Fatih, o sayısal değerlerin hepsini verdim ben. Sayısal değerlerin tamamını verdim ben arkadaşlar. Evet. Şimdi kapatmak zorundayım. Sınav sonuçları ile ilgili resmi açıklama yapılırsa ve bana eğer benim haberim olmazsa cepten ulaşırsanız sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kapatmayın hocammış. Niye kapatmayayım ya? İşim var, gücüm var. Hadi kendinize iyi bakın.